Ünlüler 4, Gönüllüler 2 kadınlar mücadelesinde fark 2. Sema Nisa'ya karşı. Hazır. Takımlarda üçer kadın yarışmacı kaldı artık. Survivor'ın son 6 kadın yarışmacısı. Dokunulmazlığın bu haftaki ilk ayağında bakalım neler yapacak. Sema önde, Nisa arkasında. Birbirlerine çok yakınlar. Nisa havada kapıyor resmen. Geriden gelirken Sema önde. Çok iyi gidiyor Sema. Yine hızlı, yine hızlı.
Aferin Nisa. Nisa burayı iyi geçeceksin. Reset yapacak.
Nisa süratle geldi. Şimdi çıktı.
Sema demin de atamadı, şimdi de atamadı.
Sema ilk sırayı düşürdü. Bakalım Nisa neler yapacak. Sema ikinciyi de düşürdü. Nisa şanssızlık yaşadı. Düzeltecek. Ve Nisa ilk sırayı düşürdü.
Evet kızım, evet.
Sema attı ama vuramadı. Avantaj hala Sema'da.
Reset Seda, reset Seda.
Sema yine düzeltecek.
Arkadakini al.
Kim daha önce atacak? Nisa ikinci sırayı düşürdü. Son sıra kaldı artık. Sema kaçırdı. Nisa!
Bu. Gel buraya.
Atakan yapma bunu.
Ne dedik?
İki tarafa gitti geldi.
Bu.
Bak bana yanlış yapma. Seni uyarayım.
Yapma.
Sen Seda ile Sema'yı her zaman karıştırıyorum. Seda dedim.
Hayır.
Ne oldu?
Ateşte yapma diyorum.
Ne yapmayayım? Anlamadım. Ne yapmam gerekiyor söyle Sema.
Seda Seda değil, bana bunu yapma.
Nasıl sana bunu yapma ya? Hasta mısın Sema? Ne diyorsun?
Yapma diyorum.
Sana ben ne yaptım?
Seda Seda diye bağırdın ya, yapma diyorum Atakan. Çok açık bir şey.
Seda atamıyor dedim. Ben sana Seda demedim ki bilerek. Ben zaten Seda ile Sema'yı bir tek karıştıran ben değilim yani.
Seda atamıyor demek bana Seda demen demek.
Tamam sen Seda dedim. Yanlışlıkla söyledim.
Hatta öyleyse öyle söyle.
Nasıl?
Bana yanlış yapma diye racon kesme bana.
Bak sana racon kesmiyorum. Diyorum ki bana yanlış yapıyorsun. Ben sana Seda bilerek demedim ki.
Ben sana dedim ki Atakan bana bunu yapma dedim.
Seni düşünmek için Seda demedim.
Karıştırdım diyebilirsin. Bana yanlış yapma demezsin.
Evet karıştırdım. Ama sen mesela yanlış bir şekilde düşünüyorsun. Benim sana art niyetli bir şekilde Seda diyeceğimi düşünüyorsun.
Hayır bunu ben sana söylüyorum ki yapma diye.
Bunu benden beklememen gerekiyor yani. Yani sana böyle bir şey yapmam yani.
Yapma diye söylüyorum ama sen bana başka cevapla geliyorsun.
Tamam da. Tamam da. Tamam da Sema ben sana zaten bunu yapmam yani. Sana tamam bilerek yapmayacağım benim düşünmen gerekiyor yani.
Bilerek yapmadım dersin.
Ben sana bilerek kalkıp da Seda üstünden mi vuracağım yani?
O çok şey yapıldı ya bana, olabiliyor.
Ya da sana böyle bir şey mi yapacağım düşünüyorsun benim?
Seda konusunda çok şey yapıldı ya bana orada. O yüzden insan öyle düşünüyor.
Ha ben sana böyle... Şimdi sen beni bak 3 ay yarıştım ben orada 4 ay. Ben sana böyle bir şey yapacak bir insan mıyım? Sence?
Ben sana sadece bunu yapma dedim.
Tamam.
Sen de dersin ki karıştırdım bilerek yapmadım.
Evet karıştır.
Bana yanlış yapma diyemezsin.
Bak bana yanlış geliyorsun ama. Çünkü benim böyle bir şey yapmayacağımı bilmiş olman gerekiyor yani.
Tamam, ben senin de bana öyle demen yanlış geldi, onu söylüyorum.
Tamam ben Seda ile Sema'yı kendi takımdayken de karıştırıyordum. Senle de karıştırdım.
İşte bu çok basit bir cevap işte.
Yani bu kadar yani.
Bu kadar.
Ama benim art niyetli bir şekilde düşüneceğimi düşünmen ki yanlış, anladın mı? O yüzden dedim bana yanlış gelme yani.
Yo, oradan bana çok yapıldı ya, Seda göster ona yok atamıyor, Seda bilmem ne. Sen Seda'sın yok bilmem ne dedikleri için diyorum. Bana çok yapıldığı için.
Anladım. Tamam alıngansın bu konuda biraz. Yapacak bir şey yok. Ben ama sana bilinçli bir şekilde söylemedim.
Ay nasıl atamadım ben üçüncüyü ya.
Bravo Nisa. Çok bomba gidiyor. Tamam. Bravo.
Yukarıdan onları attım, alttan da onda mı sorun var? Olmayınca olmuyor yani. Yukarıdan atmak diye bir şey yok burada.
Ya ona bir tık daha böyle yukarı bombeli atmak şansı.
Şansa kazandı. Bir tanesini vurdu, sopa döndü, diğerini vurdu.
Böyle devirdi biliyor musun?
Beni bulur zaten.